Merhaba, ben Özgür Bolat. Biliyorsunuz artık YouTube Kids uygulaması Türkiye'de. Biz de ParentWiser ekibi olarak buradaki birçok içeriği sizin için inceledik. Size bazı önerilerde bulunacağız. Ama bana göre öneride bulunmak çok da yararlı bir şey değil. Sizin ebeveyn olarak bazı şeylere kendinizin karar vermesi önemli. Çocuğunuz bir çizgi film izliyor. O çizgi film sizin çocuğunuz için yararlı mı değil mi nasıl anlayacaksınız? Biliyorsunuz çocuklar eğitim programı izliyor. Bir programı, çizgi film olsun, animasyon olsun, eğitim programı yapan nedir? Bir çizgi filmi eğitici yapan nedir? Siz nelere dikkat etmelisiniz? Bu videoda onlardan bahsedeceğim. Sonra da çocuğunuzun yaşına göre gelişimsel özelliklerden bahsedeceğim. Ondan sonra da size bazı önerilerimiz olacak. Google Dijital Ebeveynlik Projesi'nde önemli bir kavramdan bahsetmiştik. Teknoloji kullanımını ikiye ayırıyoruz. Üretim odaklı teknoloji, tüketim odaklı teknoloji. Üretim odaklı teknolojide çocuk teknolojiyi kullanarak bir şey üretiyor. Tüketim odaklı da ise sadece teknolojiyi tüketiyor. Biz ne istiyoruz? Bir çocuk teknolojiyi ne kadar çok üretim odaklı kullanırsa o kadar iyi. Peki tüketim odaklı zararlı mı? O da nasıl tükettiğinize bağlı. Tüketim odaklıyı da ikiye ayırıyoruz. Birisi üretken tüketim, diğeri de pasif tüketim. Üretken tüketimde şu var. Çocuk e, teknolojiyi tüketiyor ama daha sonra bir şey üretmek için veya kendi gelişimi için. Örneğin video izliyor. Video izledikten sonra bir şey öğreniyor, daha sonra gidiyor kodlama yapıyor. Bu üretken tüketim. Pasif tüketimde ise çocuk oyalanmak için, kendisinden kaçmak için, e, duygusunu yönetemediği için teknolojiyi pasif bir şekilde tüketiyor. Çocuğunuz eğitim içeriklerini ne kadar üretken tüketim şeklinde yaparsa o kadar fazla fayda sağlıyor. Teknoloji kullanımı açısından baktığımızda bilimsel literatürde iki tane farklı ebeveynlik rolü var. Hatta bu rollere de arabuluculuk deniliyor. Ebeveyn arabuluculuğu. Çünkü aslında anne baba teknoloji ile çocuk arasında bir arabuluculuk yapıyor. Bunlardan bir tanesi kısıtlayıcı arabuluculuk, diğeri de aktif arabuluculuk. Kısıtlayıcı arabuluculukta anne baba çocuk ne izleyecek, ne zaman izleyecek, ne kadar süre izleyecek karar veriyor. Bu rolü seçen anne babalara baktığımızda genelde teknolojiyi bakıcı olarak veya duygusal emzik olarak kullanıyor. Bu istemediğimiz bir şey. Yani anne baba yoğunken çocuğuna diyor ki hadi sen bununla oyalan, ben bu sırada başka işler yapacağım. Aktif arabuluculukta da şöyle bir şey var. Ben teknolojiyi çocuğuma verip hadi bu kadar süre kullan demiyorum. Eğitim içeriği üzerinden çocuğumla bir diyaloğa giriyorum. Öncesinde çocuğun izleyeceği eğitim programlarını, çizgi filmleri onunla tartışıyorum. Bu çok önemli. Beraber karar veriyorum. Neye karar verdiğimi beraber tartışıyorum. Nasıl karar verdiğimi çocuğuma söylüyorum. Orada çocuğumun fikirlerini alıyorum. Ve en önemlisi de şu.
Eğitim içeriklerinin çoğunu çocuğumla beraber izliyorum. Benim amacım çocuğum oyalansın diye teknolojiyi vermek değil. Eğitim içeriklerini çocuğumla beraber izleyerek onun eğitimine katkıda bulunmak. O zaman ne yapıyorum? Beraber çocuğumla çizgi filmi izliyorum. Çizgi film bittikten sonra veya çizgi film sırasında çocuğumla şu konuları tartışıyorum. Burada doğru olan davranış neydi? Bu çizgi filmde doğru olan davranışları gördük ama sence hangi yanlış davranışlar vardı? Bu karakter aslında ne yapmaya çalışıyor sence? Bu karakter neyi çözmeye çalışıyor? Bunun aynısını biz gerçek hayatımızda yapıyor muyuz? Ya da bir karakteri izledikten sonra fiziksel olarak bazı etkinliklerde bulunabilir miyiz? Aslında ben ne yapıyorum? Çocuğuma çizgi film izletmiyorum. Ben oradaki eğitim içeriğini çocuğumla beraber işliyorum. Benim amacım ne? Bir eğitim aracını çocuğumla beraber kullanarak çocuğumun eğitimine katkıda bulunmak. Bazen çocuklar izleyince izlediklerini anlamlandırmakta zorlanabilir. Sorular sorarak anlamlandırıyorum. Zaten bir içeriği eğitim içeriği yapan nedir? Çocuğun herhangi bir gelişimine, ne olabilir bu? Fiziksel, duygusal, sosyal, bilişsel ya da dil gelişimine katkıda bulunan programlardır. Eğer benim amacım zaten bu gelişimi sağlamaksa çocuğumla beraber o eğitim programını izlemeliyim ve çocuğumun gelişimine katkıda bulunmalıyım. Aynı zamanda uzun vadede kontrolü çocuğuma devredebilmek için de eğitim programlarıyla ilgili çocuğumun bilincini arttırmam gerekiyor. Çocuğun bilincinin arttığını nereden anlarım ben? Mesela çocuk bir çizgi film izler, sonra gelir, anne der bu çizgi filmi çok sevdim ama orada argo bir kelime kullandı. Bence bu yanlış der. Ve çocuk siz ona sormasanız, kontrol etmeseniz de artık size gelişimiyle ilgili bilgi vermeye başlar. Bizim amacımız çocuğumuzu kontrol etmek değil. Belki küçük yaşlarda olabilir. Buna da kontrol demeyelim, sınırlandırma diyelim. Ama yaşı ilerledikçe çocuğumuza özerklik sağlayarak kendi eğitim içeriğini kendisinin seçmesine izin vermeliyim. Aslında çocuğumla eğitim içeriklerine dair bir güven ilişkisi oluşturuyorum. Şimdi size bazı eğitim kanalları ve eğitim programları önereceğiz. Aktif arabuluculuk yaparak çocuğunuzun içerikleri sünger değil süzgeç gibi öğrenmesini sağlarsınız ve çocuğunuz sizin değer yargılarınızla büyür. Şimdi ParentWiser ekibi olarak beş ile yedi yaş arasındaki çocuklar için bazı eğitim içerikleri önereceğiz. Tabii çok fazla kaliteli içerik var ama belirli bir sınırımız olduğu için size belirli sayıda içerik önereceğiz. Tabii şunu unutmayalım, bir içerik çok kaliteli olsa da bazen içinde olumsuz öğeler olabiliyor. İşte bundan dolayı zaten aktif arabuluculuğu öneriyorum.
Kaliteli bir içerikte olumsuz bir öğe olsa da siz çocuğunuzla konuşarak bunun olumsuzluğunu ortadan kaldırabilirsiniz. Şimdi aslında içerikleri üçe ayırabiliriz. Çocuğa zarar veren içerikler, zarar vermeyen, sadece eğlendiren içerikler, bir de hem eğlendiren hem de eğiten içerikler. Eğiten içerik ne demek? Daha önce söylediğim gibi çocuğun bilişsel, sosyal, duygusal gelişimine katkıda bulunan içerikler. Peki bir içerikte ne varsa çocuğunuz için zararlı olur, ne varsa yararlı olur. Şimdi bunlardan bahsetmek istiyorum. Eğer bir çizgi filmde şiddet öğesi varsa çocuğunuz şiddeti öğrenebilir. Şiddetten kastımız ne? Bu bir fiziksel şiddet olabilir. Zaten o çok açık ve belli olur. Sözel şiddet olabilir. Alay etme gibi, dalga geçme gibi veya duygusal şiddet olabilir. Bu da çok önemli. Duygusal şiddette ne var? Küsme, oyun dışına bırakma, aşağılama, suçlu hissettirme, rekabet etme, kendini başkasıyla karşılaştırma, etiketleme gibi birçok duygusal şiddet olabilir. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer dikkat etmemiz gereken konu ise cinsiyet eşitsizliği. Örneğin bir erkek sadece kadın olduğu için, kız olduğu için onu aşağılıyor mu? Mesela sen kızsın yapamazsın diyor mu? Ya da kadınlara daha e, pasif roller veriliyor mu? Buna da bakmamız çok önemli. Ayrımcılık, başka bir gruba karşı ya da ötekileştirme, bu da çocuğun dünyasını, özellikle sosyal dünyasını olumsuz etkileyecektir. Çocuğun hayata dair bakışını olumsuz etkileyen bakış açıları da olabilir. Mesela sen asla bunu yapamazsın. Ee, küçük bir çocuk bunu asla yapamaz. Çocuk kendisiyle ilgili olumsuz bir yargı oluşturmaması gerekir. Aynı zamanda diğer insanlara güven konusunda ya da dünya adaletsiz bir yerdir konusunda gizli mesajların verilmemesi gerekiyor. Çocuğu mutsuz yapacak ya da kaygılandıracak ya da korkutacak düşünce kalıplarının olmaması gerekiyor. Peki ne olması gerekiyor? Karakterler sorun çözerken ben yapabiliyorum inancına sahip olmalı. Birbirleriyle olan ilişkide çatışma yaşasalar bile bu çatışmayı barışçıl yolla çözmeleri çok önemli. Hayata dair ve kendine dair düşünce kalıplarının pozitif olması, hayat adildir, hayat sevgi dolu bir yerdir e, gibi mesajların verilmesi, karakterlerin birbirine empati duyması, e, çevreye saygı, insanlara saygı, hayvanlara saygı. Kısacası barışçıl ilişkilerin olduğu, değer odaklı bir dünyanın çocuklara tasvir edildiği çizgi filmler çocuğun hem duygusal, hem bilişsel hem de sosyal gelişimine katkıda bulunmaktadır. beş ile yedi yaş arasındaki çocukların bazı gelişimsel özellikleri vardır. Şimdi çocuklar farklı oyun evrelerinden geçiyor. İlk önce keşfetme evresi var. Daha sonra tek başına oyun evresi var. Daha sonra izleme evresine geçiyor çocuk. Bir dönem sonra da beraber oyun oynuyorlar ama aslında birlikte oynamıyorlar. Paralel oyun evresi var. Daha sonra da hem birlikte oyun evresi geliyor hem de işbirliğine dayalı oyun evresi geliyor. İşte beş ile yedi yaş arasında çocuklar Birlikte oyun oynamaya, oyun kurmaya ve işbirliğine dayalı oyunlar oynamaya başlıyor. Bu birlikte oyun evresinde ve işbirliğine dayalı oyun evresinde çocuklar daha fazla sosyalleşiyor. Sosyallik daha fazla ön plana çıkıyor ve bundan dolayı da doğal olarak daha fazla çatışma yaşıyor çocuklar. İşte bu çatışmaları barışçıl yolla çözmek çok önemli. Çocuklar da bu dönemde çatışmaları barışçıl yolla çözmeyi çizgi filmlerden öğrenmesi gerekiyor. Daha önce hayatı keşfeden çocuk hayatı keşfetmeye devam eder ama burada önemli bir şey vardır. Sınırlarını da öğrenmek ister. Hayatın güvenli bir yer olduğu ve sınırlarının olduğu e, algısının verilmesi de çizgi filmlerde çok önemli hale gelir. Aynı zamanda model alma devam eder, karakterlerle özdeşleşir. Somutla soyut arasındaki farkı daha henüz anlayamaz. Onun için hayali arkadaşları olabilir. Onun için hayali karakterlerin olmasında da herhangi bir sakınca yoktur. Yine model aldığı için e, ahlaki değerlerin doğru bir şekilde verilmesi önemlidir. Çünkü bu yaşta çocuk artık duyguları daha da geliştiği için doğru ve yanlış ne sorusunu çok fazla sorar. Onun için doğru ve yanlışı ayırt eden çizgi filmlerde ve özellikle sizin onlarla konuşmanız da oldukça önemlidir. Çatışma çözümünü önemseyen, barışçıl çözüm sunan öğeler de çocuklar için önemli hale gelir. Yetişkin rolleri anlaması, sosyal normları anlaması çocuk için yine önemlidir. Duyguları artık daha da gelişmeye başladığı için özellikle sosyal duygular dediğimiz utanç, suçluluk, gurur gibi duygular da devreye girdiği için bu duyguları ifade etmesine izin verilen ve bu duyguları çizgi filmlerde görmesi de çocuk açısından, çocuğun gelişimi açısından oldukça önemlidir. Burada en önemli kavramlardan bir tanesi de şudur. Çocuklar sosyalleşmeye başladığı için daha henüz kendilerini başkasıyla karşılaştırmaz ama karşılaştırma dönemi başlar. Onun için bu karşılaştırmanın başkalarıyla değil, kendilerinin önceki haliyle olması da çok önemli hale gelmektedir. Evet, bu temel prensiplere ve çocuğun yaş özelliklerine bakarak biz de eğitim içeriklerini değerlendirebiliriz. Tabi burada aslında biraz özet olarak anlattım. Daha sonra Google Dijital Ebeveynlik Projesi'nin ikinci adımında bunları çok daha fazla detaylı işliyor olacağız. Keyifli seyirler.